Cumanız, cumamız mübarek olsun. Dökülür bedenden cümle günahlar, namaz için abdest aldığın zaman. İki melek iki yanında durur, sabah namazını kıldığın zaman. İki melek iki yanında durur, sabah namazını kıldığın zaman. Dahi namazın terk etme sakın, ister isen imanın olsun bütün. Hak kulum der sana Resul ümmetim, öğle namazını kıldığın zaman. Hak kulum der sana Resul ümmetim, öğle namazını kıldığın zaman. Gökten yere iner bütün melekler, meleklere müştak olur felekler. Kabul olur anda bütün dilekler, ikindi namazı kıldığım zaman. Kabul olur anda bütün dilekler, ikindi namazı kıldığım zaman. Cennet bahçesin hak kendi bezer, şad olur müminler içinde gezer. Kiramen katibin sevabın yazar, akşam namazını kıldığım zaman. Kiramen kitabın sevabın yazar, akşam namazını kıldığım zaman. Bu namazdır müminlerin durağı, Hak Teala yakın eder ırağı. Cennet ala oranın durağı, Yatsı namazını kıldığın zaman. Cennet alanın durağı, Yatsı namazını kıldığın zaman.
Ecel yastığına koyunca başın, dökülür gözünden kan ile yaşın. İman Kur'an olur senin yoldaşın, Azrail'e canın verdiğin zaman. İman Kur'an olur senin yoldaşın, Azrail'e canın verdiğin zaman.
Ya Rabbi sen o günümüze yar ve yardımcımız ol. Amin.